Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte makromeden bebek odası için kapı süsü yapacağız. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. O yüzden siz de yapmaktan, denemekten korkmayın. Kullanacağımız malzemeler yirmi beşe otuz beş ve altı milim kalınlığında bulut şeklinde isimli M D F levha. Benim kullandığım levha biraz daha büyük ve altı milim kalınlığında olmadığı için iki parça yaptırdık ve bunu birleştirdim. Ama siz yaptırırken bu harf ve bulut bağlantı yerlerinin ince olmasına dikkat edin. Buraları kalın olduğu için yaparken biraz zorladı. İsim kısmını da istediğim bir renge boyadım akrilik boyayla. İstediğiniz renkte Himalaya koala ip, ana kuzusu ipten de güzel oluyormuş. iki yüz elli gram on milim ekru pamuk halat, dört ayrı renkte yetmiş gram üç milim tek burgu makrome ip, iki yüz seksen gram üç milim ekru tek burgu makrome ip. Buna siz pompon da ekleyebilirsiniz bir pompon aparatıyla. Makas, yapıştırıcı, tela kumaş, iki metre kadar çelik tel. Malzemelerin linklerini aşağıya bırakacağım. Öncelikle kasnağın çevresini yapacağız. Bunun için ekru tek burgu makrome ipimi kullanıyorum. Benim kasnağım biraz kalın olduğu için bu ipi uzun tutacağım. Siz bir parça keserek hangi uzunlukta yapacağınıza karar verebilirsiniz. Ben yirmi beş santim boyunda kesiyorum ipleri. Kestiğim ipi alıyorum, ikiye katlıyorum. İpin uçlarını levhanın alt tarafından yukarıya doğru geçiriyorum ve aşağıdaki halkadan ipin uçlarını tekrar geçirerek düğüm atıyorum. Bu şekilde kasnağın tüm çevresini yapacağım. Harflerle bulutun birleşim yerine geldiğimizde öncelikle düğüm atabildiğim yerleri yapıyorum. Daha sonra kalan boşluklar için başka bir yöntem uygulayacağız. Böyle köşe ve sivri yerlerde ipler biraz kayıyor. O yüzden burayı yapıştıracağım kaymasını önlemek adına. Tüm çevresine bu şekilde ipleri düğümlüyorum. Boşluk kısımları birazdan yapacağız. Kasnağın tam ortasından bir iplik yer bırakıyorum. Buraya asma ipini düğümleyeceğiz. Şimdi asma ipini takacağız. Bunun için yüz altmış santim uzunluğunda bir ip kesiyorum. Bu ipi ikiye katlıyorum. Aynı şekilde diğer küçük ipleri düğümlediğim gibi asma ipini de düğümlüyorum. Şimdi sırada bu boşluk kısımlarını doldurmak var. Bunun için kasnağın arka tarafını çeviriyorum. Buraya ipin bir ucunu yapıştırıyorum.
Daha sonra kasnağın ön tarafını çeviriyorum. İpi düzgün bir şekilde doğru yerden geçirerek ön tarafa sabitliyorum. İpi ön tarafa sabitledikten sonra arka tarafa dolayarak son sabitlememi arka taraftan yapıyorum. Bu ipin fazlalık kısmını isterseniz kesebilirsiniz, isterseniz de güzelce sabitleyip diğer püsküllerin yanında bırakabilirsiniz. Bu diğer boşlukları da aynı şekilde iple dolduracağım. Bu diğer kısımları biraz daha farklı yapacağım. Çünkü ilk yaptığım kısma göre hem daha geniş bir açıklığı var hem de daha kolay yapabileceğim bir tarzda. Önce uzunca bir ip kesip bu ipin ucunu kasnağın arka tarafından sabitliyorum. Kamera hatası nedeniyle bu kısım kayda girmemiş. Daha sonra yine yirmi beş santim uzunluğunda kestiğim ipi ikiye katlıyorum ve gördüğünüz gibi sabitliyorum kasnağın ön tarafından. Bu bıraktığım uzun ipi düğüm görüntüsü vermek için kullanacağım. Uzun ipi küçük ipin üstünden geçiriyorum. Burada düğüm görüntüsünü elde ediyorum diğerleri gibi. Ve uzun ipi arka taraftan yine sabitliyorum. Yine kasnağın ön tarafından kısa ipimi sabitliyorum. Kasnağın arka tarafında olan uzun ipi yine ön tarafa geçirebilmek için tekrar sabitliyorum. Yine ipi ön tarafa dolayarak kısa ipe düğüm görüntüsü veriyorum. Uzun ipi arka tarafta sabitleyerek fazlalık kısmını kesiyorum. Aynı şekilde bu iki tarafı da yapacağım. Kasnağın çevresi bitti. Gevşeyen olmuş olabilir diye düğümleri sıkıyorum ve bir tarak yardımıyla püskülleri tarıyorum. Ahşap tarak kullanırsanız daha rahat olabilir. Benim elimde plastik bir tarak vardı. Tarama işlemi bittikten sonra püskülleri bir makas yardımıyla düzeltiyorum.
Şimdi sıra geldi alt tarafa uzun ipleri yapmaya. Bunun için yine tek burgu ekru ipimi kullanacağım. yüz altmış santim uzunluğunda ipler keserek yine ikiye katlıyorum ve aynı şekilde kasnağı düğümlüyorum. Yine harflerle bulutun birleşim kısımları aralık kalıyor. Bu boşlukları yine yapıştırarak ve düğüm görüntüsü vererek tamamlıyorum. Şimdi sıra geldi yaprakları yapmaya. Bunun için bir adet yüz on beş santim uzunluğunda ip kesiyorum. Bu yaprağımızın asma ipi olacak. Bu kestiğim yüz on beş santim uzunluğundaki ipi ikiye katlıyorum. on dokuz santim uzunluğunda otuz tane ip kesiyorum. yüz on beş santim uzunluğunda kestiğim ipin otuz yedi santim aşağısından yaprağımı oluşturmaya başlayacağım. Kısa ipliğimi alıyorum, ikiye katlıyorum ve asma ipinin, yani uzun ipin alt kısmından geçiriyorum. Diğer küçük ipimi de yine ikiye katlıyorum. İkinci ipin halkasından ilk ipin uçlarını geçiriyorum. İkinci ipin uçlarını da yine ilk ipin halka kısmından geçirerek iki yandan çekiyorum ve ipleri birbirine düğümlemiş oluyorum. İlk kısa ipimizi soldan sağa doğru geçirmiştik. Yani halka kısmı sağ tarafta kalıyordu. Şimdi yaprağın ikinci sırası için tam tersini yapacağım. Yani sağdan sola geçireceğim. Halka kısmı sol tarafta kalacak. Bu şekilde bir sağ bir sol olarak yaprağı tamamlıyorum.
Hatta sırayı unutmamak için önce alttaki ipleri bir sağ bir sol şeklinde yerleştirdim ben, daha kolay olması için. Yaprağımı yaptıktan sonra püsküllerini tarıyorum. Tararken düğümlerin çözülmemesine dikkat edin. Elinizle düğüm kısımlarını bastırabilirsiniz. Tele kumaşı kesebilmek için bir yaprak şekli çiziyorum. Benim elimde keçe vardı. Keçeye çizdim. Siz bir karton parçasına ya da bir kağıt parçasına çizip kesebilirsiniz. Biraz kalbe benzer bir yaprak şekli çıkartacağım. Yaprağımla da ölçüyorum ki yaprağımdan daha büyük olmasın. Bu şekilde bir kalıp oluşturdum. Bu kalıba göre tele kumaşımdan üç tane yaprak yapacağımız için üç parça kesiyorum. Yaprağımı ütü masasına aldım. Yine bozulan yerleri tarayarak düzeltiyorum. Tele kumaşımızı ütüleyerek yaprağı sabitleyeceğiz. Tele kumaşın bir tarafı mat, bir tarafı da parlak. Bunu zaten fark edeceksiniz. Parlak kısmını yaprakla birleştiriyorum. Ve yavaş hareketlerle tele kumaşı ütüleyerek tele kumaşın yaprak iplerle yapışmasını sağlıyorum. Yine yaprağın ön kısmını hafifçe tarayarak düzeltebilirsiniz. Tele kumaşıma göre yaprağın fazlalık kısımlarını keserek düzeltiyorum. Makrome sabitleyiciniz varsa makrome sabitleyicisi kullanabilirsiniz. Benim yanımda yoktu, o yüzden saç spreyi kullandım. Yaprağın ipini kasnağın içinden gördüğünüz gibi geçirerek alt taraftan ipi çıkartıyorum ve bu halka kısmından yaprağı geçirerek düğümlüyorum. Diğer iki yaprağı da aynı yöntemle kasnağa asıyorum. Şimdi sırada gökkuşağı yapımı var. Bunun için halat ekru ipten altmış beş santim kesiyorum. Uçlarını birleştiriyorum ve kalemle işaretliyorum. Bu işaretlediğimiz yerlerin alt kısmı gökkuşağının püskül kısmı olacak. O yüzden istediğiniz uzunlukta bırakabilirsiniz. Bu işaretlediğim yerlere denk gelecek şekilde çelik telimden kesiyorum ve çelik telle halat ipi para bandı yardımıyla birbirine sabitliyorum. Bu kısımlar yine bir kamera hatası yüzünden kayıt olmamış ama gökkuşağının ikinci sırasını yaparken tam olarak bu anlattığım aşamaları izleyebileceksiniz.
İlk sırama kullanacağım ipim yine para bandı yardımıyla halata sabitliyorum. İşaretlediğim yerlerden renkli ipimi halata sarmaya başlıyorum. Sararken renkli ipi çevirerek burgularını düzeltiyorum. Çünkü doladığımız için burgularında açılma oluyor. Bu şekilde diğer işaretlediğim yere kadar ipi sarıyorum. Sarmam bittiğinde de bu şekilde bir düğüm atıyorum. İkinci sıra için ilk sıraya göre halat ipimden kesiyorum. Keserken ipin dağılmaması için keseceğim noktaya para bandı doladım ve tam ortasından kestim. Bu şekilde ipin ucu dağılmadı. Yine ilk sıradaki işaretli noktalara göre bu ipin uçlarına da işaret atıyorum. Yine halat ipimin işaretlediğim yerlerine göre çelik telden kesiyorum ve para bandıyla çelik teli halat ipe sabitliyorum. İkinci sırada Himalaya ipini kullanacağım. Himalaya ipinin bir ucunu yine bantla sabitliyorum ve bu şekilde aralıklı olarak bir kat sarıyorum. İşaretlediğim noktadan düzgünce sarmaya başlıyorum. Bu ipi üç dört kat sarabilirsiniz. Ben üç kat saracağım. Birinci kattan sonra yine düğüm atmadan geri dönerek ikinci katı sarıyorum. Yine aynı şekilde üçüncü katı da sardıktan sonra ipi düğümlüyorum. Aynı yöntemle gökkuşağının diğer sıralarını da tamamlıyorum. Sadece arada bir tane ekru halat ipi sade olarak bıraktım ve dört sıraya çelik tel kullanmadım ben. Siz isterseniz kullanabilirsiniz. Gökkuşağının sıralarını sıcak silikon yardımıyla birbirine sabitliyorum. Siz dikme yöntemiyle de sabitleyebilirsiniz. Sıcak silikonu kullanırken silikonun gökkuşağının ön tarafına çıkmamasına özen göstermeniz gerek. İplerin fazla kısımlarını da kesip yine sıcak silikonla sabitliyorum. Şimdi halat ipin düğümlerini açıyorum. Yine buraları tarayacağız. Aslında taramadan da güzel duruyor. Taramadan da kullanabilirsiniz. Ben taramayı tercih ettim. Bu gökkuşağının ipleri sardığımız yere, yani püsküllerin hemen üstüne pompon yapıp yapıştırabilirsiniz. Püsküllerin fazlalık kısımlarını keserek düzeltiyorum.
Yine bu püskülleri saç spreyi ile sabitliyorum. Gökkuşağını sıcak silikon yardımıyla kasnağa sabitliyorum. Makromeden bebek kapı süsümüz hazır. Bunu Hakan'ın kuzeni Gizem için yaptım. Onun istediği renkleri kullandık. Siz çok daha farklı renklerle yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.